Merhaba sevgili aslanlar. Aşk ve romantizm günlük yaşamınızı daha keyifli hale getirebilir. Hoşlandığınız kişiyle baş başa uzun vakit geçirme fırsatınız olabilir. Karşılaşacağınız küçük sürprizler de kalbinizi daha hızlı çarptırabilir. Bugün yirmi bir Aralık iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, dışa dönük, iyimser ve girişken enerjilerle hareketli bir gün geçirmemizi sağlayabilir. Kova burcunda ilerleyen Mars, Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu görünüm yapacak. Hem grup çalışmalarında hem bireysel amaçlarımız için enerjimizi aktif bir şekilde kullanabiliriz. Özgür ve maceracı bir ruh haliyle değişik deneyimler yaşamak isteyebiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor olacak. Bir yandan da tamamlanacak işlerimize odaklanabilir, eski konuları kapatabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz